Aslında orada yapılmak istenen şu, e, Bakan Bey orada kısmen haklı. Neden? Çünkü e, yıl iki bin beş aile hekimliği sistemi e, gelme gerekçesi neydi? Sevk zinciri. Sevk zinciri geldi mi? Gelmedi.
Hı.
Sevk zinciri gelmediği için iki bin beşten iki bin yirmi beş, yirmi yıl geçmiş. Daha halen biz bocalayıp duruyoruz. Şimdi aile hekimlerine aslında <clears throat> tabii aile hekimleri randevu verme yeri değil aslında.
Yani.
O, orası yanlış da. Göz rahatsızlığı olan vatandaşın bile önce aile hekimine gidip ya benim gözlerim rahatsız deyip o arkadaşını oradan sevk etmesi lazım. İkinci basamak yani devlet hastanesine ve eğitim araştırma hastanesine. Bakan Bey yapmak istediği o ama yol yanlış. Yani randevu almak isteyen aile hekimine gitsin değil.
Hayır, yani.
Göz rahatsızlığı olan aile hekimine gitsin. Aile hekimi arkadaşımız onu yönlendirsin. Devlet hastanesine demesi lazım.
Demek istedi.
Şimdi Bakan Bey'in açıklamasıyla vatandaş ne anladı? Biz randevu alamazsak aile hekimine gideceğiz, o alacak bizim adımıza.
Evet. Böyle algılandı.
Bu sefer de aile hekimine gidecek, ben randevu alacak. Aile hekimi diyecek ki ya yok diyecek, şimdi nasıl yok bakan dedi ya diyecek.
<laughs> Tabii tabii öyle oldu.
Ya yeni bir şiddet şekli yani.
Aynen öyle oldu zaten.
Ya böyle olmaz ki.
Aile hekimi yine kilitlendi.
İşte
Günah keçisi oldular aile hekimleri gene.
ya işte e, ifadeler çok önemli. Yani e, anlatımlar çok önemli. Bunu maalesef bir türlü beceremiyoruz.
Yani.
Yani e, maalesef yani önümüzdeki süreçte bunların düzelmesi lazım ama nasıl düzeltiriz bilmiyorum. Yani biz her zaman diyoruz bu ülke bizim. Yani bunun e, solu sağı, Alevi, Sünnisi, Türk'ü, Kürt'ü yok. Hepsi bizim insanımız. Bir kırmızı çizgimiz var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birlik ve bütünlüğü. Bunun içerisinde ise isterse Hristiyan, Yahudi olsun bizi bağlamıyor. Bizim hepimiz de bu, bu askeri müştereklerde bir araya gelmemiz lazım. Hep beraber çabalamamız lazım. Yani Bakan Bey de olsa bu ülkenin vatandaşı. Bugün bakandır, yarın normal vatandaştır. Sağlık müdürü de olsa, başhekim de olsa bu ülkenin vatandaşı. Onun için bizim bu adalet tesis ederek hepimizin bir arada olmamız lazım. Ee, tabii aile hekim arkadaşlarımız inşallah e, bu konuda şiddete uğramaz. Şiddete uğrarsa benim onlara önerim şudur.
İnşallah.
Bakan Bey'in bu ifadesinden dolayı şiddete uğradım deyip onun üzerine gitmesi lazım.